Sayın Kılavuz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Her şeye kadir olan Allah'a yemin ederim ki köle olmayacağız sözüyle hatırlayacağımız Bilge Kral Aliya İzzetbegoviç'i rahmetle ve saygıyla anıyorum. 3 ay 24 ay kuralına takılan, sürekli değil süreli çalışan, TYP kapsamında görev yapan güvenlik görevlilerimiz mağduriyet yaşamaktadır. Geçici iş pozisyonlarında çalışan bu emektar ve tecrübeli güvenlikçiler geçimlerini sağlama, ailelerinin nafakasını temin etme, temel ihtiyaçları karşılama noktasında sorunlar yaşamaktadır. Mağduriyetler yasal zeminde acil çözüme kavuşturulması gereken önemli bir sorun olmaktadır. Bu kapsamda güvenlik görevlilerimizin sürekli işçi statüsüne kavuşturulmaları beklenti haline gelmiştir. TYP'liler bizden müjdeli bir haber beklemektedir. Sorunlarını çözüp mağduriyetlerini giderelim. Saygıyla selamlıyorum.